Efendim merhabalar.
Merhaba.
Bugün önemli bir sergiye imza atıyorsunuz.
Evet, çok önemli. Benim için çok önemli.
Kısa bir açıklama alalım.
Tabii bin dokuz yüz seksen yılında ben Dünya Gazetesi'nde çalışırken e, patronum Nezih Demirkel beni e, Çetin Emeç Bey'in istediğini söyleyerek Hürriyet Gazetesi'ne gönderdi. Çetin Emeç Bey de e, ya Raşit sen hem öğretmensin hem karikatüristsin. Gel beraber bunları birleştirelim. Bir etkinlik, bir şeyler yapalım. Kurs yapalım, atölye yapalım gibilerden. E, tam beklediğim bir teklifti benim bu. E, kabul ettim ve bin dokuz yüz seksen yılında hemen o hafta Hürriyet'in gazetelerin arka sayfasında, Kelebek ilavesinin arka sayfasında tam sayfa Raşit Yakalı yönetiminde Çarşaf Karikatür Okulu başlıyor diye bir ilan çıktı.
Evet.
Ve o gün e, cumartesi günü saat ikide on yazdı ve ben o gün oraya gittiğimde muazzam bir kalabalık gördüm. Kapıdan içeri giremedim. Böyle e, üst katlara, en üst kata çıkana kadar e, o gelen misafirlerin arasında zar zor oraya ulaştım. Uzun bir masa yapılmış. Masanın etrafı gençlerle dolmuş. Böyle ilkokul, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, ortaokul, lise, hatta daha büyük e, arkadaşlar doldurmuşlar. Salon hınca hınç doldu. Hiç umduğum, beklediğim bir şey değildi böyle. Kalabalıkla karşılaşacağım.
İlgi gördü yani karikatür.
E, o işte ilk gününü anlatıyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Bir uğultu başladı. E, zaman geçtikçe. Daha ben konuşmadan. Yan taraf Kelebek Dergisi hazırlanan yerde. Orada çalışan arkadaşlar cama vurdular. Ne oluyor ya? Burası ahır mı? Dediler. Hii, dedim, benim hemen duruma hakim olmam lazım dedim. Ve düşündüm, ne yapabilirim ben? Bak sesim de ince çıkıyor ya. Şöyle dedim. Arkadaşlar lütfen susar mısınız dedim. Tıs. Herkes sustu. Ama benim elim havada kaldı. Nasıl oldu, nasıl yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar ne çizersek çizelim her şey geometrik şekillerle çizilir, anlatılır. Bakın mesela bu elim böyle bir dairedir. Bunun içi bir karedir diye bir başladım. Tam on iki sene hiç susmadım. Ve orası hep o yoğunlukta olmasa bile tamamen dolu olarak on iki sene devam etti. Ve bu on iki sene içinde yüzlerce, binlerce kişiyle orada atölye yaptık ve biz kaynaştık, bir aile olduk. Çarşaf Karikatür Okulu diye. Geçen ay biz üç arkadaş, hadi Hasan Seçkin arkadaşımızın e, kurduğu e, Sanat galerisine gidelim bir merhaba diyelim diye geldik. Oralarda oturduk. Hasan birden bir teklif yaptı. Raşit abi sergi niye açmıyoruz dedi. Ve bu sergi o sergi. Bugün burada yirmi beş kişi, belki otuz kişi ya varız ya yokuz ama Türkiye'nin her yerinde bu kalitede arkadaşların kalbi şu an burada. Ee, biz dostuz, biz arkadaşız ve biz her gün ben de varım diye karikatür çizen gençleriz. En genci de benim, seksen iki yaşındayım.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Raşit Hocam bir de e, öğrendiklerimi öğreteceğim diye bir karar alma süreciniz vardır. Bu nasıl oldu?
Evet. Şimdi Çetin Emeç beni Hürriyet'e çağırmadan önce, ben yıllar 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 önce bin dokuz yüz altmışların ortalarına doğru Söke'nin bir köyünde öğretmendim. Ee, ama aklım hep karikatür çizmekteydi. Ben karikatürist olmak istiyordum. Öğretmen oldum. Ama ben karikatüristliği daha çok seviyorum. Ne yapsam, ne yapsam diye düşünürken İstanbul'daki bütün ünlü karikatüristlere mektup yazıp kendimi tanıtayım dedim. Belki biri bana yardım eder dedim. Ve on bir tane aynı sözleri içeren bir mektup yazdım. Sadece isimleri değişik. Sayın Turan Selçuk adresi, Sayın Nehar Tüblek adresi, Sayın Semih Balcıoğlu adresi. Bütün İstanbul'daki o an en ünlü karikatüristlere mektup yolladım. Ve aradan bir hafta geçti. Küçük öğretmen, küçük öğretmen mektubum var diye muhtar bana eliyle işaret etti. Şaşırdım. O mektubu bir açtım. Ee, İstanbul'dan Akşam Gazetesi karikatüristi Nehar Tüblek. Diyor ki sakın bir çılgınlık yapıp İstanbul'a gelme. Ama yaptığın işleri bana gönder, yazışalım, haberleşelim. Beynimden vuruldum. İstanbul'a gelme. Oysa ben İstanbul'a gelip öğrenmek istiyordum. Bir hafta daha geçti. Bir mektup daha geldi Semih Balcıoğlu Tercüman Gazetesi'nden. O diyor ki madem öğretmensin Şubat tatilinde gel görüşelim. beş Şubat tatilinde e, Bandırma vapuruna trenle, oradan da İstanbul'a Kadeş vapuruyla geçip e, Tercüman Gazetesi'ni sonra sonra buldum. Semih Balcıoğlu'yla görüşmek istiyorum dedim. E, haber verdiler. Biraz sonra dünya böyle yakışıklısı, jön diyeyim, çok kibar bir beyefendi merdivenlerden indi, benim üstümden geçti.
E, kıza sordu, beni kim arıyor dedi. O genç arıyor dediler. Aa, sen misin şekerim dedi. Geldi, sarıldı. Gel odamıza çıkalım dedi. Elimden tuttu beni odasına çıkardı. Ve orada o anda bütün ünlü karikatüristler vardı. Onlarla beni, yazarlar vardı. Onlarla beni tanıştırdı. Ve sohbet ettik. Akşam oldu, hadi gidiyoruz dedi. Nereye dedi? Eve gidiyoruz dedi. Şaşırdım gene. Ve beni e, taksiye bindirdi. E, Nişantaşı Ihlamur Yolu Göl Apartmanı. Hala adres aklımda. Evine götürdü. Ondan sonra e, sohbet sohbet. Bak dedi, e, yatacağın yeri sana göstereceğim dedi. Ne oluyoruz dedim ben. E, hep yan odadaki odaya, bu dedi kızımın yatağı. Seni burada misafir edeceğim dedi. on beş gün dedi. Onlar tatildeler, Adana'dalar annesiyle dedi. Allah Allah. İnsan hiç tanımadığı birine nasıl der bunları? Çok şaşırdım ve uykuya yattığım gece nasıl olur böyle bir şey, rüyadayım diye kendi kendime bir söz verdim. Ben bir gün karikatürist olursam, bir yerlere gelirsem, e, ustamdan gördüğüm bu ilgiyi, ondan alacağım bütün her şeyi, feyizleri, her şeyi gençlere aktaracağım dedim. Bu benim görevim dedim. Şimdi ben seksen iki yaşındayım. Yine aynı duygularla anaokullarına, ilkokullara, İstanbul'un gitmediği kimsesizler yurtlarına, her yere, her yere, bütün okullara karikatür atölyeleri kurmaya, e, dersler vermeye, karikatür sanatını tanıtıp sevdirmeye çalışıyorum. Daha uzatmayayım. Bu gördüğümüz arkadaşlar da işte benim e, o dönemden başlayan on iki sene süren serüvenimin arasındaki arkadaşlar. En eskisi kırk beş yaşında, kırk beş yıllık öğrencim. Ee, en yenisi de otuz beş yıllık öğrencim. Kendilerine, bütün Türkiye'deki öğrencilerime sevgilerimi yolluyorum. Arkadaşlarım da geldiği için onlara sonsuz teşekkürler ediyorum. İşte bu arkadaşlar.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Ne mutlu size.
Seni de tanıyayım bakın, işte bir tanesini tanıt kendini arkadaşlarımıza.
Vallahi Aslanın hocası, hocamız Allah razı olsun. Yıllardan beri uğraşıyor.
Ali Kamil Uzun.
Merhabalar. kırk beş yıl oldu abi.
Evet.
kırk beş yıl oldu diyorsun. En eskilerdensin.
kırk üçte benimki olmuş.
seksenli yıllar.
kırk üç yıl.
kırk üç yıl. bin dokuz yüz seksen ikide yayınlamıştı.
Senin Osman
E, seksen yılı, e, kırk beş yıl.
kırk beş yıl.
seksen dört.
Hoş geldin hocam.
Cağaloğlu yokuşunu tırmanırdık.
Evet. Baba yokuşu alıyor.
Şimdi
Baba benim de kırk beş yıl.
Sen
kırk beş yıl doğru.
kırk beş yıl.
Ee, benim bütün etkinliklerime katılan kızım hiç yanımdan ayrılmaz. Şu anda da kaynanam benim. <laughs>
Evet, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet.